Şaşırdık tabii yani ne olduğunu bilmiyoruz tabii. Açıklama da yok. Sıkıntı denizden mi başka yerden mi kaynaklanıyor bilmiyoruz. Nereden baksan yedi sekiz metre var. Mutlaka tabii ya, zaten de büyük bir felaket atlattığımız için ister istemez insanın aklında soru işareti kalıyor. Mutlaka ya halk arasında var yani geldiği zaman gördüğü zaman, çünkü her gün gelip gittiğimiz yer buralar. Yani sabah tabii sabah gelip de böyle aşırı bir şekilde çekilme görünce şaşırıyorsun tabii.